Metaverse kelimesini duymadan çok önce Metaverse'ü ya da kurye uygulamaları hayatımıza girmeden önce yüksek hızlı teslimatları hayal eden bir dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Bugün Neal Stephenson'ın efsanevi Cyberpunk klasiği Snow Crash'in akıl almaz geleceğine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü gerçeklik dediğimiz şey hacklenmek üzere.
İşte bu tek cümle aslında bütün dünyayı özetliyor, değil mi? Snow Crash'in geleceğinde öyle ulus devletler falan yok. Sadece size daha iyi pizza, daha iyi yazılım ya da daha iyi filmler sunan şirketler var. Her şeyin bir markadan ibaret olduğu, biraz hicivli ama kabul edelim, ürkütücü derecede de tanıdık bir gelecek bu.
Yani bildiğiniz o Amerika Birleşik Devletleri'ni unutun. Haritayı gözünüzün önüne getirin, artık eyaletler falan yok. Onun yerine mesela Pizza Hut'ın yönettiği bir bölge var. Ya da özel bir güvenlik şirketinin işlettiği kapalı bir site. Hatta Bay Lee'nin Büyük Hong Kong'u diye tamamen kendi yasalarıyla yönetilen kurumsal şehir devletleri var. Kısacası herkes kendi kurallarıyla oynuyor.
Peki bu kadar kaotik bir dünyada nasıl yolumuzu bulacağız? Şöyle yapacağız. Önce bu franchise'larla dolu geleceğe bir göz atacağız. Sonra birbirinden tamamen zıt iki kahramanımızla tanışacağız. Sanal dünyadaki bir hacker ve gerçek sokaklardaki bir kurye. Sonunda ise her şeyi birbirine bağlayan o gizemli virüs ve evet, gerçekliği nasıl hacklediğini inceleyeceğiz.
O zaman ilk durağımız bu yeni dünyanın kurallarını kim koyuyor? Yani hükümetin yerini tam olarak ne almış? Gelin bir bakalım. İşte bu yamalı bohça Amerika'da her şey ama her şey satılık. Mesela pizzanız mı geldi? Onu Cosa Nostra Pizza getiriyor. Yani bildiğiniz mafya. Güvenliğe mi ihtiyacınız var? Metacops'u yani özel polis gücünü arıyorsunuz. Hatta CIA bile artık özel bir şirket. Her bir franchise resmen kendi kanunları, kendi vatandaşları ve hatta kendi ordusu olan küçücük bir ülke gibi işliyor.
Bu parçalanmış dünyadaki ilk rehberimiz, isminden de anlayacağınız gibi tam bir başrol oyuncusu, Hiro Protagonist. Ama hangi dünyada başrolde olduğu, işte işin en ilginç kısmı da bu.
Hiro'nun hayatı tam anlamıyla bir tezat üzerine kurulu. Gerçek hayatta ufacık bir depoda yaşayan, kıt kanaat geçinen bir pizza kuryesi ama Metaverse'e bağlandığı an o bir efsane. En iyi kılıç ustası, en yetenekli kodlayıcı. İşte bu ikilik Snow Crash'ın dünyasındaki gerçek ve sanal arasındaki o inanılmaz ince çizgiyi mükemmel bir şekilde gösteriyor bize.
Ve işte Hiro'nun krallığı Metaverse. Bu kelimeyi bugün her yerde duyuyoruz evet ama Stephenson bunu 90'larda hayal etmişti. Düşünün, burası sadece bir oyun değil, insanların çalıştığı, sosyalleştiği, hatta yaşadığı, çoğu zaman gerçek dünyadan bile daha önemli hale gelmiş tamamen üç boyutlu bir internet.
Metaverse'de kimliğiniz sizin avatarınızdır. Yani sadece bir profil resmi değil, sizin dijital bedeniniz. Avatarınız ne kadar detaylı, ne kadar havalıysa sizin de o kadar yetenekli veya zengin olduğunuz anlaşılıyor. Yani bir statü sembolü. Kötü bir avatara sahip olmak, eski püskü bir araba kullanmak gibi bir şey. Hiro sanal dünyada bir kral olabilir, tamam. Ama gerçek dünyanın tehlikeli sokaklarında bambaşka bir kahraman var. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve tamamen fiziksel, adrenalin dolu bir dünyada yaşayan YT ile tanışalım. YT, tam anlamıyla gerçek dünyanın sokaklarının kraliçesi. Otoyollarda sörf yapan bu geleceğin o ham, o kinetik enerjisini resmen vücudunda taşıyan bir kurye. Peki bu işi nasıl yapıyor? İşte zıpkınlama sanatı burada devreye giriyor. YT otoyolda son sürat giden bir araca manyetik zıpkınını fırlatıyor, kancayı bir takıyor ve kendini aracın arkasında kaykayıyla asfaltta sörf yaparken buluyor. Bu, her an ölümle burun buruna geldiği, inanılmaz bir yetenek ve cesaret isteyen bir iş. O, kurallarla dolu Metaverse'ün tam zıttı. Hayatta kalmak için kaostan ve öngörülemezlikten besleniyor. Onun dünyasında kurallar yok, sadece refleksler var.
Ve işte bu iki dünya, sanal düzen ve fiziksel kaos, şimdiye kadarki en büyük tehditle, yani hem dijital hem de biyolojik bir virüsle çarpışmak üzere.
Her şey Metaverse'de başlıyor. Hiro, bir hacker'ın avatarının öyle basit bir sistem çökmesi yaşamadığını görüyor. Avatar sanki dijital bir hastalığa yakalanmış gibi titreyen bir veri bulutuna dönüşüp resmen yok oluyor. Ve bütün bunlar gizemli bir dosyaya sadece bir anlığına bakmasıyla oluyor. Bu tuhaf olay, kitaba adını veren o dijital salgının ilk işareti. İyi de nedir bu Snow Crash tam olarak?
İşte işin çığırından çıktığı nokta tam da burası. Snow Crash sadece bir bilgisayar virüsü değil, bir metavirüs. Sanal dünyada bir hacker'ın beynini dijital olarak yakabilirken, aynı virüs gerçek dünyada bir uyuşturucu olarak elden ele dolaşıyor. Yani hem bilgisayarınıza hem de beyninize, hem donanıma hem de ıslak donanıma bulaşabiliyor.
Bu virüsün kökenini araştırmaya başladığımızda kendimizi Cyberpunk'tan çok daha derin bir yerde buluyoruz. Mesele artık sadece teknolojiyi değil, dilin kendisini ve gerçekliği nasıl algıladığımızı hacklemekle ilgili bir hal alıyor. Hiro, Snow Crash'in köklerinin antik Sümer mitolojisine kadar dayandığını keşfediyor. Bu şey bir Namşub'un modern bir versiyonuymuş, yani kelimenin tam anlamıyla insan beyninin işletim sistemini hackleyebilen dilsel bir program. Kitaptaki teoriye göre bu nörolinguistik virüs aslında yeni bir şey değil. Hatta o Babil Kulesi efsanesinin ta kendisi. Yani insanlığın tek bir dil konuşmasını engelleyen, bizi farklı dillere bölen orijinal program aslında buydu. Ve şimdi bilgi çağında bu virüs yeniden ortaya çıktı.
Ve sonunda Snow Crash bizi bu kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakıyor. Ya dilin kendisi o ilk yazılımsa ve bizim gerçeklik dediğimiz şey sadece doğru ya da yanlış kişinin gelip hacklemesini bekleyen bir işletim sistemi ise?